Herkese merhaba dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizi elimden geldiği kadar eğlendirmeye çalışacağım. Yani buna karşılık bir like'ınızı alırım. Şimdi lootumuzu yapalım ve bam güm dalalım aga. Hadi bakalım. Bekle, az sonra olaya müdahale edeceğim. Tamamdır, A K'yi bize yeter. Ama kaçamazsın böyle, nereye? Güzel. Sen de al bakayım. Bu haritayı sizin gibi yılanlardan, pisliklerden korumaya geldim ulan ben. Gel lan buraya. Pardon. Yani bu mermiye de ölmeseydi yuh derdim. Ses aldım. Bir saniye. Gel. Gel bakayım. Bir saniye beyler. Alayım da ne olur ne olmaz. Şimdi çalar malar falan hiç uğraşamam. Hop. Loot yok. Güzel bir şey yok burada. Neyse, arabaya binip gidelim. Hangi yılan oraya molotof attı? O hangi yılan çok merak ediyorum. Adam abi ama tamam tamam bilemedik, tamam sakin. Lan belki dur bir yazma. Yazma bir. Bir saniye yazma. Abi bir dakika, ne oluyor lan? Kim tutuyor? Gördüm. Bir dakika lan, lan dürbün. Ya bak gene kontrolden çıktı bak. Çıldıracağım şimdi. Dur sen dur dur. Sen dur bekle. Heh. Hop çok yedi benden. Bayağı yedi hem de. Yani çok yedi sayılmaz da. Eyvah. Eyvah. Bak. Bak da bak. Yere atıyorum, niye ekranda olmuyor? Bak hep bu oluyor bak. Evet. Yeni bir maçla sizlerin gene karşısındayım. Şimdi yapalım, silah bulalım ve örümcek adam eşyalarını alıp gidelim. Ama önce şu adamı bir bitirelim. Bak adam bana tam yumruk atıyordu, o anda bayılttım onu. Neyse şimdi örümcek adam eşyalarımızı alıp gidelim buradan. Eyvah. Biri almış onu. Yandık. Sen mi aldın lan yoksa? Bunun aldığını sanmam.
Bütün gün orada beklemeyi düşünmüyorsun herhalde. He, illa sen gel diyorsun yani. Tamam lan. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Hadi seni mi bekleyeceğiz aga? Hadi. Aa bak kaçıyor. Kaçıyor. Tamamdır, bayıldım. Bir saniye galiba bu. Galiba evet. Yok başkası. Başkası. Evdeki hala evde. Bak orada. Ah gördüm. Yok bu da başkasıydı. Tek çare uzaktan oynamak. Yani böyle durumlarda uzaktan oynamak en iyisi. Tabii size göre en iyisi aldım. Ne de işte onu bilemem. Bana göre böyle durumlarda en iyisi uzaktan oynamak. Yani bana göre yani. Ana. O adam neden mı istiyor? Adam görmemiş lan. Belki onda vardır. Yok. Ya iyice yaklaştıktan sonra bu, bu anın anlamı ne ben çok merak ediyorum yani ya. Çok kısa ya. Biraz daha şöyle uzasalar yani daha iyi olacak da yani. İyice yaklaşıyorsun ondan sonra seni fırlatıyor ya bu ağ. Ben anlamıyorum ki. Tamam. Adamın epey bir dikkatini çektik şu an. Bak orada. Beni görmüyor. Kusursuz pusarım. Sprey yaparım. Ya şu son zamanlarda çok şu M dört yüz on altıdan neden ben sprey atamıyorum anlamıyorum ki. Bu M dört yüz on altı sorun var ya. Yani son zamanlarda kullanamıyorum şu M dört yüz on altıyı. Bombayı biraz erken attım evet. Biraz erken attım. Bak hala. Bak kafasına göre hareket ediyor, görüyor musun? Nihayet aldım. Adamda A W M varmış lan, A W M. O iyi. Aga tam A W M'yi eline almıştım ya. Çıldıracağım şimdi. Evet.
Gelin bakalım. Bekle ben geliyorum. Orada gördüm. Gel bakalım. Tek pompalı iş bu.
Selamun aleyküm.
Lobiye selamlar. Bak hala orada bak. Orada. Aga, aga be. Bir saniye. Son anda. Adamın elindeki de çok kötü ya. Burada kalmış. Dur, dur sıkmayın. Dur bir gelme. Ya gelmeyin aga, niye geliyorsunuz ya? Gelmeyin. Seni gidi yapay zeka. Elimden öyle kolay kolay kurtulamazsın. Geliyorum. Bekle. Hop. Neredesin? Ödüm koptu. Yok mu şurada? Yani nerede olduğunu anladım galiba. Bak. Hop. Buradasın. Küçükken çok saklambaç oynardım ben kanka. Saklambaçta bir numarayım. Ya madem aşağı atlayacaksın, niye beni uğraştırıyorsun kanka yukarı çıkmak için? Elinden kaçırdım. Şurada bir yerde ses geliyor. Hop.
Tamam. Buradayım. Tam orada. Yanda. Sıkma, sıkma, sıkma. Tamam şimdi sık. Bak şurada. Ah be. Bak şurada bak. Şurada. Korkutma amaçlı bir atayım şunu. Ben aslında bombayı elimde bekleterek atardım da. Yani ben bekletirken o beni vurabilir. Yani direkt attım bombayı. Korkutma amaçlı. Bir saniye. Ses aldım. Hop. Ha, ödüm koptu lan. Sandım orada. İnsanın böyle durduk yere ödü kopmuyor mu? Ben çıldırıyorum ha. Sandım adam balkondadır. Tabii. Bu sefer korkmak için bir sebebim vardı. Tamam. Aga ne uğraştırdın be. Canımıza can katıyorsun be. Ne uğraştırdın aga bizi ya. Ama dört mermi kaldı orada ama boş verin. Bu bana yeter. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi tamam, bir şey demedim. Tamam. Sakin. Bu ne sinir ya, sakin. Ne oluyor? Kusursuz pusarım, kelleyi alırım. Ama senin kellene ihtiyacım yok. Tamam, göreceğim bak. Hop, tamam, son anda aldım. Oha. Abi dayanıklığa bak derken ya çıldıracağım, tam A W M elime aldır, almışken ya çıldıracağım şimdi. Bana bir türlü şu A W M'yi kullandırmadılar ya. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu video hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Önümüzdeki videoda belki savaş modu veya keskin nişancı modu olur abi. Yani şu A W M'yi kullanamadım yani. İçimde kaldı aga. Ben o A W M'yi kullanacağım aga. Yani içimde kaldı ya. Neyse. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Selam ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, spreyi atarım. Selam ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, kelleni alırım. Selam ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, beyni dağıtırım. Selam ben kusursuz pusucu, beni hafife alma, kelleni alırım.